Erkeklerin beyni akşam kaçta küçülüyormuş? sekiz gibi başlıyor. Aynen. sekize küçülmeye başlıyor. yüzde yetmiş kapasite gidiyor, küçülüyor, yüzde otuz kalıyor. Minnacık bir şey. Zaten beynin iki yarım küresi var. Hep böyle dikine kullanıyor erkek beyinleri. Mesela sol yarım küre, sağ yarım küre. Siz kadınların öyle değil. İkisini aynı anda böyle yatay geçişken kullanıyorsunuz. Vallahi kadına soruyorsun nasılsın diye, o dün nasıldı, geçen hafta nasıldı, bugün nasıl, şu an nasıl, hepsini düşünüp cevap veriyor. Erkek öyle mi? Dikine düşündüğü için nasıl diyor? İyiyim. Acıktım, acıktım. Sevişelim, sevişelim. Böyle dikine. Yani gündüz dikine, akşam dikine derler. Öyle. Akşam beyin küçülüyor, alt taraf büyüyor. O akşam geliyor şimdi ilkel beyniyle artık küçülüyor, küçülüyor yolda, o metrobüste, otobüste, arabada küçülüyor. yüzde otuzda geliyor eve. Sen de diyorsun ki biraz konuşalım, koklaşalım, oynaşalım, sohbet edelim falan. O mağaraya geçiyor koltuğuna. Oturuyor orada mağarada. Boşaltım sistemi çalışıyor pezevengin. Zihinsel boşaltım. Z raporu çıkarıyor her akşam. Koltuğun kenarına oturuyor, Z raporu çıkarıyor. Boşaltım sistemi işiyor, sıçıyor. Oturuyor. Bir de üremeye, yani üremek de istemiyor, yani sevişiyor. Bu kadar. E ne bekliyorsun şimdi sen bundan? Beyin küçülmüş, şey büyümüş. Oturuyor karşında duruyor. Sen öyle bakıyorsun. Bu eskiden böyle değildi. Ne oldu buna? Ne olacak? Beyni küçülüyor. Çok şey bekleme. Anlatabiliyor muyum? Beklentini düşür. yüzde otuzluk kalan kısmında takıl işte. Yedir, içir, verme. Sıçrasına.